Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak da bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi sadece örümcek çekerek motif yapacağız arkadaşlar. Örümcekli motifler olacak. Bir iğne oyası vardı. Elimden geldiğince ona benzetmeye çalıştım. Motifimiz bu. Bunların hepsi birer örümcek arkadaşlar. Üzerlerine de şimdi göreceksiniz. beş zincir oluşturarak bakın örümcek bunlar tek tek. Şu şekilde bir modelimiz var. Ortası <clears throat> yine bir zincir tekniği. Şimdi ilk başlarken ipimizi burada bir düğüm oluşmuş. Onu çözebilir miyiz acaba? Heh. Şimdi başlayalım modelimize. İlk başlarken ipimizi tığ battısına tutturuyoruz. Şimdi şu yuvayı yaparak başlayacağım. İpimi tığ battısına tutturdum. iki adet zincir çekip başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki çektim. üç adet zincir çekiyorum. Bu aradan girdim, kapattım. Tekrar iki adet zincir çekip yandaki tığ battıda sabitledim. Şu an bu şekildeyim. üç zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Buradaki tepe noktasına girip sabitliyorum. Dönüş yapıyorum. Yuva içerisine giriyorum bir sık iğnesi ile dört adet zincir çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. beş, altı zincir çekip bu aradan giriyorum. Kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Yuva içerisine girip beşinci sık iğnemi sabitliyorum. Bu şekilde bir dal hazırladık.
üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. Yine başına üç kez aldım ve yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Burada son kez başına dört kez alıp yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu son trabzandan girip kapattım. Burayı dolana kadar iki zincir kapatıyorum. iki zincir çektim, kapattım. iki adet zincir çektim, kapattım. Bu şekilde. iki adet zincir çektim, kapattım. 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 Yuvaya girdim, bir sık iğnesi ile sabitledim. Bu şekildeyiz arkadaşlar. Şimdi dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çekip yandaki tığ battı kapattım. Bu bir. üç adet zincir çektim, yandakinde kapattım. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. üç adet zincir çektim, yandakinde kapattım. üç adet zincir çekiyorum. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, ilk aranız kaçsa vermiş olduğunuz ara, o kadar ara verdikten sonra yine bu işlemi yapıyoruz. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tığ battı boşluğu vermişim. Sonra iki zincir çekip başına bir alıp yandakine girip ikişer ikişer çıkarak şuradaki yaptığım alt zemini yapmışım. Yani dokuz tane verdikten sonra yine bu işlemi yapacağım. Şimdi üst kısmına geçelim. Ben burada bırakıyorum. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi bu bir iğne oyasıydı. En olur haliyle iğne oyasını tığa çevirmiş halini görüyorsunuz. Şimdi ne yapıyorum? Ee, bordo yap, pardon, mor yapmayı düşünüyorum diğerinin ortasında. Aslında <clears throat> sarı yapsak sarı beyaz hep papatya gibi olurdu ama. Şimdi mor rengimi alıyorum.
İpimi tığıma sabitledim. Buradaki o altı zincirli alanımız var tepede dalımızın. Buraya girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip girdim. Aynı noktaya kapattım. Şimdi on bir adet zincir çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir dönüş yapıyorum. Yine yeşil yuvama girip bu tarafında kapatıyorum. Şimdi on altı adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı dönüş yapıyorum. Bakın şu şekilde göstereyim. Şu anki işlemimiz bu. on altı adet zincir çektim. Girdim yuvaya, bu tarafında sıkı bir şekilde kapattım. Şöyle elimizle düzenleyince o tam birbirinin içerisine giriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar zincirler. Burada renkli ipimi ben makas almışım hayret yanıma. Kırdık, kestik. Şimdi beyaz rengime geçiyorum. Açık rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi burası düz yüzümüz. Şu şekilde yine tersinden yeşil yuvadan giriyorum. Dibinden tutturuyorum renkli motifimin. yirmi adet zincir çekiyorum. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Bakın. Şimdi bu yirmi adet zincirimi şu tarafında tutturuyorum arkadaşlar. Giriyorum yuvaya. İpin ucunu alıp kapattım. Bir zincir çekip şimdi düz yüzüne döndük. Şu anki işlemimiz bu. Şimdi bu zincirime girdim bir sık iğnesi ile. Küçük bir örümcek yapıyorum gördüğünüz gibi. beş adet zincir çekiyorum. Buradan Tepeye batıp kapatıyorum. Tekrar aynı küçüklükte bir örümcek yapıyorum. Bu zincirime girip kapatıyorum. Bakın. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Üzerine beş adet zincir. Bunu tepeye batıp kapattım. Yine küçük bir örümcek. Zincirime girip kapattım. Bu şekilde. Bir kez daha gösteriyorum. Küçük bir örümcek. Üzerine beş adet zincir. Tepeye batıyorum. Kapattım. Tekrar minik bir örümcek. Yuvaya girip sabitledim. Bu şekilde ben on iki veya on dört tane yapınca bu işlemi üç tane oldu ya arkadaşlar. Bunun etrafına yani dolana kadar yapıyoruz. Benim elimle şurada on dört tane. Aslında iki eksik yapmak daha mantıklıydı. Biraz sık sık oldu. Yani on iki daha ideal olabilir. Şimdi ben bunu doldurup dönüyorum. Kaç olduğunu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an on bir tane. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on iki ideal arkadaşlar. Ben biraz öbürünü sık yapmışım. Tabii sizler onu kendi elinizin ayarıyla ayarlarsınız. Sizin için kaç tanesi uygunsa o şekilde devam edin. beş zincir çektim küçük bir örümceğimin üzerine. Örümceğimin tepesinde beş zinciri kapatıyorum. Şu şekilde. Tekrar o küçük örümceğe aynısını küçük örümcek yapıp yuvaya girip kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Bu on iki oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bu da on dörtlü. Tabii ben bunu on dört yapacağım boyutlar aynı olsun diye. Size göstermek amacıyla gösteriyorum. on iki daha ideal bence. Ben on dört taneye tamamladım. Çünkü diğer motifimle sayıları aynı olsun diye ipimi kırdım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi şu ip fazlalıklarını temizleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Gelen iğne oyasındaki motifin en uygun hali bu şekildeydi. O resmi de e, şuralara bir yere koyarım inşallah unutmazsam iğne oyası olan halini. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.